İnşaat TV'den herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün kameralarımızı Ümraniye'deki Togay İnşaat'a çevirdik. Yanımızda firmanın yetkilisi Zahir Uzun var. Zahir Bey merhabalar.
Merhabalar.
Bize öncelikle kendinizden ve firmanızdan bahseder misiniz?
Firmamız 1999'da kuruldu. Çakmak İkbal Caddesi'nde faaliyet göstermekteyiz. İki ortaktan oluşuyor. Ben ve Bayram Togay ortağım. Bu işi uzun zamandan beri yapıyoruz. 30 yıldır mesleğimizdir. Aynı zamanda uzun yıllarda beri de bu işi yurt dışında yapmaktayım. Ve faaliyetlerimiz devam etmektedir daha hala.
Peki Zahir Bey, Togay İnşaat bünyesinde kaç kişilik ekip var?
Evet efendim, şirketimizin bünyesinde 20 kişi, 20'nin üstünde çalışan personellerimiz vardır. Bunlar da oldukça tecrübeli, işte başarılı, tanıdığımız, sürekli çalıştığımız insanlardır. Şirketimizin bünyesinde bu kadar insan çalışıyor.
İnşaat sektörü son yıllarda oldukça hareketlendi. Sektörden biri olarak bu konuyla ilgili bize neler söyleyeceksiniz?
Evet, gerçekte doğrudur. İnşaat sektörü Türkiye'de gelişen bir sektördür. Bölgemizde de çok gelişmektedir. Ama şimdi şu an yani dairelerin de almanın tam zamanıdır. Krediler uygundur. İnşaat sektörünün girdisi de zaten biliyorsunuz çoktur. Yılda %40, %30 civarında bir artışla kazandırıyor. Efendime söyleyeyim, kira öder gibi kredi bankasına da ödeyebilirler. Hemen tam zamanı gelsinler, araştırsınlar, alsınlar. Biz de kendilerini memnun edelim.
Isı yalıtımı yaptırmak 2014'e kadar her binada olmak zorunda artık. Peki bu ısı yalıtımının avantajları nelerdir?
Kesinlikle evet, zorunludur. Yapmak zorunluluğu vardır. Avantajları da gerçekte çok büyüktür. %50'lerde enerji tasarrufuna katkıda bulunan bir sistem. Bu sistem de Türkiye'de oldukça yaygındır şu an. Önceleri zaten yoktu. Şu anda çok vardır. Çok revaçtadır. Bütün binalarda olmazsa olmazlarıdır ve bunlar zorunlu hale getirildi.
Peki bu röportaj için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben size geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum efendim.
Sevgili seyirciler, Togay İnşaat'ta Zahir Bey ile röportajımızın burada sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.